Yani rızkı veren Allah-u Teala. Şimdi bir insan diyelim çok parası olur. Adam çok zengindir. Her şeyi vardır, yiyecek her şey vardır. Allah Teala ona iştah vermez. Adam istese de yiyemez. Ama Allah Teala öbürü fakirdir. Adam yani fakir bak adam önünde kuru fasulyesi vardır. Soğanı vardır. Ekmek hani onu pilav biraz da mesela diyelim onu kaşık kaşık yer adam iki üç tabak yer belki. Yani burada fakire zengine bakmıyor. Allah Teala iştah verdiyse kime o yiyebiliyor. Şöyle bir şey de var. Adam fakirdir. Allah Teala e, Allah Teala kullarının kalbine merhamet koymuş. Yani imansız kalpte merhamet olmaz diye bir şey var yani. Müslümanlar çoğunlukla merhametlidir yani. Ne yapar? Orada bir fakir gördüğü zaman ondan haberi varsa ona ne yapar? Bak evindeki onda yoksa bile diyelim o adam da gider ona bir tabak yemeğini kendi götürür. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Bizi teşvik ediyor. Bak komşusu açken tok yatan bizden değildir gibi. Bak ne yapıyor? Komşunu aç mı? Bir bak diyor çevrene aç insan var mı? Git ona da ver. Bak hep teşvik ediyor. Yani rızık yönünden sen şey yapma. Allah Teala bir şekilde seni yaşatacaksa bir şekilde buluyor. Ama sen tabi sebeplere sarılacaksın. İmkanın varsa çalış. Sakat değilsen hani bir şey yapabiliyorsan yap. Gidip de hemen dilenme. Bir şey yapabiliyorsan git. En kötü git ne yap? Al eline bir çuval. Kağıt topla, plastik topla, hurda topla. Yani en kötü oradan bile bir şeyler ekmeğini kazanabilirsin. Yani hemen dilenmeye koşma yani. Bu da insanın şey yani dikkat etmek lazım.